Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte katalog avatarda dört yüz elli Robux'tan daha aşağı güzel bir avatar yapacağız. Bir arkadaş istemişti. Zaten yorumu da üstte görüyorsunuz. Hemen başlayalım. İlk önce ben hızlı bir şekilde eşyalarımı çıkarıyorum. Ah sana ah sana. Evet, mükemmel şarkı yeteneğim ve ben. Birazdan okula gideceğim. Bütün eşyalarımızı çıkardık. Şimdi ilk önce kafa şekli olarak çıkıs alıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Duyuyorsunuz. Az önce kardeşim maşallah yani. Çıkısımızı aldık arkadaşlar. Şimdi saç bakacağım. Aksesuar falan alacağız. İlk önce face şunu alıyoruz. Yeşil gözlü. İsimlerini alabilirsiniz. Zaten isimlerinizi alamazsanız bile videonun sonunda gösteriyorum. Yine hastayım. Şu an saç arıyoruz. Hızlandıralım. Arkadaşlar şu an saç kısmına girdim. Öbür tarafta bulamıyorum. Bunu alacağım. Bunu takıyorum. Tak. Hı. Kıyafet seçeceğim. Ama şuradan klasik gömlekleri tıklayalım. Benim gibi bir avatar yapmamı istediği için benimkine benzer bir avatar yapmaya çalışacağım. Arıyoruz. Şuna bakalım. Bu güzel değil ya. Başka bulacağım. Bu da güzel değil. Şu bu nasıl? Bu güzel sanki. Aynen. Pantolonlara girelim. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bulabiliyor muyuz? Bu nasıl? Evet, şimdi ten rengini ayarlamaya gideceğim birazdan arkadaşlar. Bu güzel oldu bence pantolon olarak. Ten rengimizi de görüyorsunuz zaten yaptık. Animasyon alalım. Toy animasyon. Devam ediyoruz. Aksesuar bulacağım. Kafa aksesuarı istiyorum arkadaşlar. Çanta falan almayacağım. Çünkü benim avatarımda da yoktu çanta. Bu gözlük güzel. Bu olsun. Şöyle birazcık daha bakınacağım ama gene de şapka falan güzel varsa diye. Bu Hala arıyoruz. Hala arıyoruz. Yeter daha. Evet, artık animasyonlara girdim arkadaşlar. Buradan Toy Animation alacağım. Oyuncak animasyon paketi iki yüz elli lik alalım. Tak. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, avatar böyle oldu. Şöyle gösterelim. Böyle arkadan falan da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi iki yüz altmış altı sanırım toplam olan. Ben şimdi kendim de hesaplayacağım zaten arkadaşlar. Arkadaşlar animasyon dışında bütün bunların fiyatı iki yüz altmış altı lira. Yani lira dediğim Robux. Animasyonu almayabilirsiniz. Animasyon alırsanız çok fazla yukarı çıkıyor çünkü. Animasyonu siz kendiniz seçersiniz zaten. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış altı Robux tutuyor bunların neredeyse hepsi. Hatta hepsi. Ama aksesuarlar falan dahil. Şey, animasyon dahil değil. Vücut olsun, kafa şekli olsun, saç falan onlar dahil. Animasyon dışında hepsi iki yüz altmış altı Robux arkadaşlar. Avatar bu şekilde oldu. Şöyle kapak fotoğrafımızı alacağım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.